Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben online okul eğitmeniniz Hasan. Bir önceki eğitimde YouTube kanalı oluşturmuştuk ve bu YouTube kanalımızı hemen doğrulayalım hadi.
Şimdi hadi bakalım YouTube kanalımızı doğrulayalım. Peki bunu nasıl yapacağız? Tabii ki de ben size bir link vereceğim arkadaşlar açıklamada. Çok kısa bir şekilde oraya tıklayabilirsiniz. Yani hiçbir şeyle uğraşmanıza gerek yok. Buradan kanalınızı doğrulamak diyor. Ben size şu linki vereceğim. YouTube Verify ya da siz buradan yazabilirsiniz kolayca. Şimdi ne yapmam gerekiyor ben? Buradan ülkemi seçtim. Tabii ki de Türkiye. Buradan otomatik olarak Türkiye'yi seçer. Sizin konumunuza göre direkt ayarlar arkadaşlar. Hesabınızda seçtiğiniz ülke neyse burada da direkt olarak o gözükür. Buradan başka bir ülkeyi de tabii ki de seçebilirsiniz. Şimdi doğrulama kodunu nasıl almak istiyorsunuz? Beni otomatik olarak sesli arayın diyebilirsiniz. Veya burada bana kısa mesaj olarak gönder diyebilirsiniz arkadaşlar. Tabii ben bu sesli mesaj olarak arayın hiç denemedim. Denemek istiyorsanız arkadaşlar deneyebilirsiniz. Ben de merak ediyorum. Bir gün inşallah denemek kısmet olur. Eğer siz denerseniz de yorumlara linki atın. Ben de oradan izlerim arkadaşlar. Şimdi doğrulama kodunu bana kısa mesaj olarak gönder dedim ben. Buraya telefon numaramı girdim. Tabii bu telefon numarasını dediğim gibi arkadaşlar aramayın lütfen. Neden aramayacağınızı da söyledim. WhatsApp'tan mesaj yazın. Gördüğünüz gibi mesajım geldi benim buraya. Hemen buraya tıkladım. İletilere girelim bakalım. YouTube doğrulama kodum neymiş? doksan altı otuz altı yirmi altı. doksan altı otuz altı yirmi altı. Ne kadar altı varmış? Gönder dedim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yaptığımız işlem bu kadar kolaydı. Bir sonraki eğitimde YouTube penceremize göz atacağız.
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Ben online okul eğitmeniniz Hasan. Videolarımız son hızıyla devam ediyor. YouTube para kazanma eğitim serimiz. Eğitim serimizde en son videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ben online okul eğitmeniniz Hasan. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.